Ekranları karşısında bizi izleyen sevgili izleyicilerimiz, sizlerle birlikte tüm Türkiye'yi gezmeye ve işini en iyi yapan işletmelerimizi sizlerle buluşturmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Türk mutfağı dedik. Bakalım hangi sektördeyiz? Şu anda yanımızda Cemil Bey var. Burada vermiş olduğumuz faaliyetlerimiz, hizmetlerimiz neler? Lider ve öncü firmalarımızla birlikte sizlere en keyifli programlar hazırlamaya yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bilirsin İşini ekibi olarak da Cemil Bey ile buluştuk. Kendisinden tüm değerli bilgilerini almadan önce Cemil Bey'i kısaca tanıyalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Enerjinizi çok daha iyi olduk. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Başarıdan başarıya imzamızı atıyoruz. Bu yapmış olduğumuz işler kapsamında da şu anda Bursa'dan sesleniyoruz izleyenlerimize.
Evet.
Türk mutfağında olan güzel tatlarımızı, lezzetlerimizi de ekran karşısında buluşturuyoruz sizin vesilenizle.
Evet.
Burada çok güzel konular bahsedeceğiz, konuşacağız. Tabii gıda sektöründeyiz, hijyende nelere değiniyoruz da diyeceğiz. Ama öncelik olarak biz Cemil Bey'i biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii. İsmim Cemil, soy ismim Yaşar. Doğduğumdan beri bu mesleğin içindeyiz. Baba mesleği.
Başarı hikayenizi ve giriş hikayenizi de dinleyelim. Baba mesleği demiştiniz, bayrağı teslim aldınız.
Evet. Evet.
Siz de kendi şubenizdesiniz.
Evet. Evet.
Öncelikle neler hissediyorsunuz?
Evet. Vallahi çok mutluyum, gururluyum. Baba mesleğini sürdürebildiğim için. Babam arabada başlamıştı, el arabasında seyyar satıcıydı. Ondan sonra İstanbul'da bir dükkan açtık. Ondan sonra burası nasip oldu.
Aslında işin en mutfak kısmından geliyoruz.
Evet, evet.
O yüzden çok başarılıyız da diyebilir miyiz?
Evet, evet, evet diyebiliriz.
Babamıza da buradan selam olsun.
Evet,
Arkamızda gerçekten büyük bir destekçi.
evet,
Peki yavaş yavaş işletmeyi biraz tanıyalım. Hikayemiz nasıl başladı? Serüvende neler yaşandı? Zaten diğer şubemizden de bahsedeceğiz ama bir başarı hikayesi dinleyelim sizden.
evet. Burayı dayım işletiyordu. Dayımdan biz devraldık. Diğer İstanbul'da şubemiz var. Orası da şu an devam ediyor. Burayı dayımızdan bayrağı biz devraldık.
Peki bayrak tesliminde <laughs> öncelik olarak ilk şubemizden bahsedelim. Çünkü burası da ikinci şubemiz olarak taçlandı.
Evet. Evet. Evet.
Yerimiz nerede orada?
İstanbul Ataşehir'de.
Peki orada kaç kişilik bir ekibimiz var?
Orada şu an 8 kişilik bir ekibimiz var. Amcam ve yeğenim oranın başında duruyor şu an işletmeci olarak.
Oradaki hizmetlerimiz neler? O da
Orada sucuk, köfte, kokoreç, hamburger, patates kızartması o şekilde hizmet vermekteyiz.
Biraz daha fabrikasyon olarak aslında orada.
Evet, evet. Orası profesyonel bir şekilde. Şimdi burayı da yapacağız. Allah nasip ederse yavaş yavaş yeni devraldık. Burası da olacak.
Şimdi sizlerle röportaj yaparken de arka kısımda ustamız da çok güzel lezzetlere imzasını atıyor.
Evet.
Buradan buram buram mis gibi kokular da geliyor.
Evet.
Tabii bir diğer arka platformda da müşterilerimiz de bu lezzetlere bizzat şahit oluyorlar.
Evet.
Bunların başarısı da size ait. Öncelikle tebrik ederiz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
İşletmemiz peki burada ne zaman açıldı? Yani şubeleşmeye karar nasıl verdik?
Biz İstanbul'da dükkandaydık. Dayım burayı satacağını söyledi. Biz de dedik biz bir bakalım.
Ondan sonra buraya nasip oldu.
Devir aldık.
Evet, devraldık burada.
Şu anda ürün seçeneklerimiz, ürün yelpazelerimizde hem içecek olarak hem yemek olarak neler bulunuyor?
Yiyecek olarak sucuk, köfte, kokoreç, Adana, Urfa, tavuk şiş, kanat şiş, et şiş olarak hizmet vermekteyiz burada.
Aynı zamanda midyeyi de görüyorum.
Midyemiz de var, evet.
<laughs>
Hafta sonları cuma cumartesi cağ kebabımız da var.
Cağ kebabı.
Evet, aslen Erzurumluyuz.
Bu en önde gelen spesiyellerimiz burada en çok tercih edilen hangisi oluyor?
En çok tercih edilen kokoreç.
Kokoreç.
Evet.
Kokoreçte iddialıyız.
Kokoreçte iddialıyız. Tandırda pişiriyoruz, özel sarım.
Hı hı.
İmalatı da kendimize ait. Tandırda 1,5 saat işlem gördükten sonra ızgarada kızartıp veriyoruz müşterilerimize.
1,5 saatlik bir işlemden geçiyor.
Tabii ki buharda, közün buharında pişiyor.
Gerçekten çok güzel. Bir de bunun lezzeti başka oluyor <laughs> tabii burada özel olarak yapıldığı zaman.
Evet, evet. Evet. Evet.
Peki orada şimdi İstanbul'daki ekibimizde 8 kişilik bir ekiple hizmet veriyoruz.
Evet. Evet.
Burada kaç kişiyiz?
Burada da 6-7 kişiyiz burada da.
Hemen hemen aslında kafa kafaya yine güçlü ekip kadromuzla işini en iyi bilen firmalar arasında yer alıyorsunuz sizler de.
Evet. Evet, evet. İnşallah daha çok büyüyeceğiz yavaş yavaş.
Yavaş yavaş zaten şubeleşmeye devam edeceğiz.
Evet. Evet.
Peki şimdi içecek menülerimizden hiç bahsetmedik. Neler içebiliyoruz burada?
İçecek, ayran, şalgam, soda, gazoz.
Ürünlerimizin kalitesinden önce bahsedelim, sonra hijyene de değinelim.
Tamam. Bizim şu kokoreçten bahsedelim ilk önce. Kokoreçimiz piştikten sonra bir gün dinlenme süresi var. İçindeki o suyun hepsini salmadan biz müşterimize vermiyoruz.
Hı hı.
Koku olması o yüzden imkansız bizde.
Evet.
Kebaplarımız da bugün tezgah dizilen mal yarın kesinlikle tezgah koyulmaz.
Hı hı. Zaten az önce üretim olarak dayımız da sanırım ondan bahsetmemiştik.
Evet.
Bizzat zaten ürünlerimiz günlük geliyor dayımız tarafından. O yüzden burada sağlığı zaten en ön platformda tutup ürünlerimizin kalitesine değiniyoruz. Hijyende nelere dikkat ediyoruz?
Hijyende gördüğünüz gibi eldivensiz kesinlikle hiçbir ustamız hiçbir yiyeceğe elini süremez.
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bizleri en güzel şekilde de ağırladınız.
Ben teşekkür ederim.
Rakiplerinizden sizi ayıran en büyük farkınız nedir?
Peki.
Neden tercih edilmelisiniz sizce?
Ürünlerimizin en kaliteli bir şekilde tezgahımıza sunmamız, güler yüzlü olmamız, hijyende de en üst safhada hizmet vermemiz.
Hı hı. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Bizlere ve izleyenlerimize buradan neler söylemek istersiniz?
Herkese bekleriz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Değerli vaktinizden bize de vakit ayırdığınız için ve programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, bizler de Bilirsin İşini ekibi olarak işlerimizi tek tek geziyoruz ve en üst mertebede aslında işini en iyi yapan program konsepti adıyla da devam ediyoruz. Programlarımızla, röportajlarımızla ve işletmelerimizle birlikte sizlerle gezmeye. Bugün lider ve öncü firmalardan aslında Tandır Kokoreç'te Cemil Bey'le çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. Bir sonraki durakta, başka duraklarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.